Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mutfak Günlüklerinin dördüncü serisiyle birlikteyim. Ee, karamelli etimek tatlısı yapıyoruz bugün. Bir buçuk su bardağı şekeri tavama aldım ve erimesini bekliyorum. Tuzsuz etimek kullanıyoruz burada. Diğer tarafta da ocağımda domatesli makarna yapıyorum. Karamel şeker karamelize olana kadar bir kenarda da iki su bardağı ılık su e, yapıyorum. Karamel olan, karamelize olan şekere direkt soğuk su koyarsak çok kötü oluyor. Çünkü ılık su en azından biraz daha hafifletiyor o ilk şoku. Bundan dolayı diğer tarafta da Filiz'in tam buğday unlu makarnasını yapıyorum. Gerçekten tadı çok güzel, tavsiye ederim denemenizi. Evet, karamelize olan şekerime iki su bardağı ılık su koydum ve katılaşan o şekerin erimesini bekliyorum. Bu şekilde aynı zamanda şerbetim biraz daha koyulmuş olacak. Daha güzel tat verecek bu şekilde. Evet, karıştırmaya devam ediyorum. Eridikten sonra etimeklerimi içine bandıracağım ve tepsiye dizeceğim tek tek. Normalde bazı videolarda gördüğüm kadarıyla etimekleri tepsiye dizdikten sonra şerbetini döküyorlar. Ama ben öyle beğenmiyorum. Böyle tadının daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bir paket etimeğe yeterli geliyor bu şerbet. Ve bu şekilde daha iyi her tarafa şerbetin geldiğinden emin olduğum için tencereye batırarak tek tek tepsiye diziyorum etimekleri. Hatta şerbet biraz fazla geliyor ve üzerine de onları tek tek gezdirdim. Evet, etimeklerimi kenara aldım ve muhallebisini yapmaya başladım. bir litre süt, üç yemek kaşığı dolu dolu şeker, iki yemek kaşığı dolu dolu nişasta, iki yemek kaşığı dolu dolu un kullanıyorum. İsteğe bağlı vanilya kullanıyoruz. Ben bu videomda kullandım. Genel olarak da kullanmaya çalışıyorum. Kokusunun güzel olduğunu düşündüğüm için güzel bir koku veriyor bence vanilya.
Evet, ocağın altını açmadan önce muhakkak bir karıştırıyorum. Şeker, un ve nişastanın sütle birleşmesini sağlamak için. Daha sonra ocağın altını açıyorum ve kaynayasıya kadar da muhakkak karıştırmaya devam ediyorum ki top top olmasın. Diğer taraftan makarnamı karıştırıyorum. İçerisine biraz da kalan spagettileri eklemiştim ben. Makarnamı da haşlamıyorum. Direkt içerisine su koyuyorum. Pilav gibi bir nevi çekiyor o suyunu. Lezzeti de içinde kalmış oluyor. Olan bütün vitaminleri de içinde kalmış oluyor. Bu şekilde tadının da daha güzel olduğunu düşünüyorum ben. Evet, diğer taraftan muhallebimi karıştırmaya devam ediyorum. Evet, muhallebim oldu. Sıcak bir şekilde etimeğin üzerine döküyorum. Ben ilk hatta denedim. Ee, sıvı gibi geldi ilk de muhallebim bana ama gayet iyi olmuş. Tarif birebir uyuyor yani. Daha sonra bu muhallebiyi soğuğa dışarıya çıkarıyorum. Bu da yaptığım makarna gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, muhallebim iki saat boyunca dinlendi. Şimdi üzeri için krem şanti yapacağım. iki paket krem şanti ve de iki çay bardağı süt kullanıyorum. Krem şanti iyice yoğun bir kıvam alasıya kadar çırpmaya devam ediyorum. Evet, krem şantim oldu ve artık etimekle krem şantiyi buluşturuyorum. Ben bir kaşık yardımıyla düzledim üzerine. Çok fazla düzeltmek için uğraşmadım çünkü üzerine Hindistan cevizi serptim. Artık isteğe bağlı ne serpmek isterseniz. Ben bu sefer Hindistan ceviziyle süsledim. E, çilekle ve toz antep fıstığıyla da süsleyebilirsiniz. Oldukça güzel gözükür bence. Bu şekilde düzledim biraz. Çok da uğraşmadım çünkü Hindistan cevizi kamufle ediyor zaten bütün kusurlarını.
Ve de iki saat boyunca etimek tatlısının dinlenmesi gerekiyor. Onu buzdolabına attım ve günlük rutin her zamanki ocak temizliğimi yapmaya başladım. Ocağım siyah olduğu için çok fazla lekeleri, her şeyi, tozu bile gösteriyor yani. O yüzden her gün temizlemeye çalışıyorum muhakkak. Evet, ne kadar da temizlersek temizleyelim su lekeleri maalesef ki kalıyor. Onlar için de çok güzel bir ürün gördüm. Selsil diye bir marka. Pak yazıyor üzerinde de. Ee, çok güzel, gerçekten çok başarılı bir ürün. Çok az bir şekilde alarak ovduğumuzda bütün lekeleri çıkarıyor. Zaten aynı zamanda sadece ocakta değil, fırında e, ve tencerelerde, özellikle özellikle çelik tencerelerde gayet de başarılı bir ürün. Ben çok memnunum. Tek bir dezavantajı var. O da çok kullanıldığında arınması zor oluyor. Üründen azaldığınızda hem bereketli olmuş oluyor hem de arındırması daha kolay olmuş oluyor bu ürünü. Gerçekten güzel bir ürün. Çelik çaydanlıklarda falan çok güzel oluyor. Tavsiye ederim düşünenlere. Evet, etimek tatlım iki saat boyunca buzdolabında kaldı ve şimdi servis ediyorum. Hatta bir gece kalsa bence çok daha güzel olur. Tadı oturur. Hatta ben yarısını kestim, bir yarısını kesmedim. Çünkü beklesin. Çocuklar sabredemediği için onlara bir dilim vermek adına ben kestim. Yoksa muhakkak ki tatlılar bence bir gece beklemeli.
Evet, videom buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Yorumlarınızı muhakkak bekliyor olacağım aşağıya. Okurum Allah izin verirse, zaten geri, geri dönüş yapmaya çalışıyorum hepsine. Fikirleriniz benim için çok önemli. O yüzden yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Tadı da gerçekten çok güzeldi etimeğin. E, denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Çok güzel bir tatlı oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.